Merhaba sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Boğa burçlarını on altı yirmi üç Nisan haftası neler bekliyor? Sizler için niyetlendim. Umarım keyifli güzel bir hafta geçirirsiniz. Bakalım falınızda neler var? Oy, oy, oy. Nasıl bir kafa karışıklığı iş konularında? İç dünyanız daha doğrusu, hani çevresel olarak da var ama karar veremediğiniz bazı konular var. Direkt iş diyeceğim arkadaşlar ben. Burasının yoğunluğu ilgimi çekti. Şimdi geçtiğimiz haftadan bu haftaya aktaracağınız konular var. Bir kere didiştiğiniz, tartıştığınız bir kişi var. İş yerinde de iş ve para konularıyla alakalı. Hani böyle sanki oradan kaçmak, uzaklaşmak istiyorsunuz. Bu kişinin mobbingi var sanki. Kafa kafaya gelmiş aynı zamanda. Hani önünüzde engel olarak gördüğünüz bir kişiyle yapacağınız mücadele var aslında. Bu geçtiğimiz haftadan da başlamış bir konu gibi görünüyor. Ya da kafanıza taktığınız bir konunun bu hafta aktif olmasıyla alakalı bir olay yaşayacaksınız. Pazartesi günü sanki, e, hani bulunduğunuz alanda bir kişi sizi buraya gel, bunu yap, şunu yap der gibi çekeliyor. Ve burada siz çok sıkılmış, bunalmış, hani böyle patlamaya hazır bomba gibi böyle sakin, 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 sakin demeye çalıştığınız bir süreç içerisinde görünüyorsunuz. Ama e, bu salı günü olmaz. <laughs> Yani salı günü direkt olarak sanki böyle kafa kafaya gelmiş bu kişiyle tartışıyor görsellerinde çıkıyorsunuz. Yapmak istediğiniz düşünceleriniz, e, bulunduğunuz alanda mutlu olmadığınız gibi gibi konuları açıp bu kişiyle konuşabilirsiniz. Ama bu karşınızdaki kişi şey biraz... E, ya konuları küçümsüyor ya olayı küçümsüyor. Yani hani düzeltirizi de böyle yarım ağızla söylüyor. Sizi böyle çok mutlu etmeyecek bir konuşmada diyebilirim bu. E, aşacağınız bir kişi değil ya da yaptığınız konuşmalarla bu kişiyi aşmanız çok mümkün değil görsellerinde çıkıyor. Çünkü bu kişi arkasında aynı zamanda bir para da saklıyor. Yani e, hak ettiğiniz konularla alakalı mı karşınızdaki kişi e, hak ettiğinizi vermiyor? Ya da dediğim gibi mobbing durumu net olarak söz konusu olabilir. Baskı, üzerinize baskı görselleri var. Burada pazartesi salı bu kişiyle vereceğiniz mücadele net olarak çıkmış arkadaşlar. Ee, ve çarşambaya geldiğim zaman da böyle sanki o kişiyi hani hayatınızdan çıkarmaya çalışıyorsunuz. Yok gibi davranıyorsunuz. Belki de küseceksiniz, uzak duracaksınız, konuşmak istemeyeceksiniz. Hani e, rafa kaldırılmış insan görsellerinde çıkıyor. Yani seninle ben konuyu çözemem. Seninle bu durumu ben aşamam. Ben başka yol bulacağım, başka şeyler araştıracağım, başka şekilde çözmeye çalışacağım der gibi çıkıyorsunuz. Bu konu karışık ve çözülemeyecek bir konu olarak görünüyor aslında bu hafta falınızda. Artı e, bir, bir küçük paranız var. Gelecek olan bir para. E, yalnız şöyle bir durum da var. Çarşamba günü özellikle gelecek paradan hariç harcadığınız büyük bir para da var.
Hani elinizden çıkacak bu hafta büyük bir para var. Gelen para da bunu karşılamaz. Dengesiz para harcaması, elinizde olanın fazlasına çıkma, e, ha, düşündüğünüz, tahmin ettiğiniz ya da kurguladığınız para konularının çok üst oktavına çıkma görselleri var. Burada çarşambaya kadar özellikle cebinizden çıkana da biraz dikkat edin diyeceğim. Çünkü havada havada harcamalar gidiyor. Yani böyle aa bunu da alayım, aa şunu da alayım, ha şunu da mı almam lazımdı gibi gibi diyebilirsiniz. İç dünyanız harcamaya çok açık görsellerde çıkıyor. Ee, çarşambadan sonrası böyle bir çizgide ama bir karışıklığın içerisinde geçiyor. Bakın şuradan itibaren dışarıya yansıttığınız bir şey yok. İşler kapanmış, her konu kapanmış ama alt bölüme baktığım zaman karışık karışık oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya görsellerde çıkıyorsunuz. Bir hedef var, niyet var, düşünce var, yapılması gereken bir şeyler var ve buna yönlenmiş. Kafa direkt o yöne modlanmış, istikamet burası deyip yapacağınız işler var aslında sözün özü. Ama bu salı günü yaşayacağınız olaylarda biraz iç dünyanızda karışıklığa sebep olmuş hırçınlaşma durumu da söz konusu olabilir içsel olarak. Hafta sonuna baktığım zaman bir atın üstünde yöneldiğiniz konularla alakalı bir yöne doğru gidiyor görüyorum sizi. Şimdi orayı merak ettim. Altınızda neler var, üstünüzde neler var? Aslında burada at sizsiniz. Sizin üzerinizden birileri bir şeyler yapmak istiyor. Sizi yönlendirmek isteyecek. Hafta sonu cumartesi, pazar bir kişi var. Sevdiğiniz, değer verdiğiniz bir kişi yalnız. Hani çocuğunuz olur, eşiniz olur ama bu değer verdiğiniz kişiye emek harcayacağınız, <laughs> onun için hayırlı işler yapacağınız görselleri var. Yani burada sizden çok aslında değer verdiğiniz, önemsediğiniz bir kişi, akabinde arkasında iki kişiyle birlikte bir şeyler yapacaksınız. Öncü sizsiniz. Bu işi organize ya da kurgulayacak olan kişi de sizsiniz. Zaten sizden destek istenecek. E biraz sizin üstünüze yıkılmış da duruyorlar. Hani öncülük derken bu işi de sen yapa getirebilirler. E, burada e, insanların arasında, sevdiğiniz insanların arasında insanlara yardım etmek için kendinizden özveride bulunacağınız bir hafta sonu var aslında. E, yol göremedim. Bulunduğunuz alanda çevresel olarak karışıklıklarınız var. Uzun bir yola gidiyorsunuz bu hafta için diyemem. Bunun dışında başka ne var? E, hanede bir de bir kişiyle alakalı bir durum olacak. O da perşembe günü gibi. Sanki birisi başka şeyler yapmak istiyor. Aslında evden çıkmak istemiyor. Sözün özü o. Bulunduğu yerde sanki eline böyle bir kalem kağıt almış. Ben çalışacağım, ben şunu yapacağım, ben bunu yapacağım bir kişiyi bulunduğu alandan çıkarmak için mücadele edeceksiniz. Bir yere gidersiniz, ben gelmeyeceğim der. Şunu yapalım dersiniz, ben bunu yapıyorum der. Hani böyle bir zıtlaşma durumu da var. Bir zıtlaşma, bir huysuzluk, o huysuzluğu yola getirme, o huysuzluğu huysuzlaşma gibi durumlar yaşanabilir. Ee, burada böyle Birileri de onu başka yere çekeliyor. Bir kişi arada kalacak. Siz de bu kişiyi böyle hem kafasından hem sırtından tutmuş gel buraya der gibi kendi alanınıza çekmeye çalışıyorsunuz. Ailede birisi sizin haricinizde başka bir plan yapabilir. O plan ama size uymadığı için bu kişiyi baskılayarak kendi planınızın doğrultusunda devam ettirebilirsiniz. Kontrol etmeye çalıştığınız sözünüzü bir kişi olacak bu hafta hanede. Bunun haricinde neler var? Bunun haricinde sakinlik gene var aslında birçok yerde. Ee, sadece insanlar biraz üstünüze üstünüze gidiyormuş gibi görsellerde de çıkıyorsunuz. Bir de bir telefon görüşmesi yapacaksınız uzaktan bir kişiyle. Yani sanki böyle yanımda olsaydı dediğiniz bir kişi, onunla ilgili böyle ileriye dönük de bir hafta sonu do-, hafta sonuna doğru bir plan yapabilirsiniz. Uzaktan telefonla yapılan plan, bir şeyleri başlatma görselleri de var arkadaşlar. Siz aslında şöyle söyleyeyim, iş konularıyla alakalı bu haftaya taşıdığınız konularda mücadele ediyorsunuz. Aile ilişkilerde de sevdiğiniz, değer verdiğiniz insanlara kendinizden çok fazla verici olacağınız görünüyor. Hani sen yapma ben yaptan çok biz yapamıyoruz, sen yapar mısın da ver tamam ben yapayım diyeceksiniz. Ver tamam ben gideyim, ver tamam ben konuşayım der gibi görsellerde çıkıyorsunuz aslında bu hafta. Ama genel anlamıyla falınız temiz diyebiliriz buradan da. Spontane konular olacak. Özellikle iş konularında pazartesi salı yoğun bir şekilde çevrenizdeki insanları kontrol etmeye çalıştığınız görselleri de var. Özellikle sizden küçük ama büyükmüş gibi davranan bir kişiyle mücadeleniz burada da görünüyor. Hani, ee, çekil önümden dediğiniz birisi ama bayağı bir dikilmiş duruyor. Arkasında da insanlar, destekleyen insanlar var ama bu konular böyle çözülmez dediğim gibi ondan sonraki haftaya aktarılır. Hane içerisine gelecek küçük bir parama giden büyük bir para görseli burada da aynı şekilde var. Küçük küçük harcadığınız paralara da dikkat edin arkadaşlar bu hafta aslında. Hani küçük küçük birikiyor, gelen parayı geçiyor görsellerimizde var. Minik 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 ama gelen paradan daha büyüyor birleştiği zaman görselleri var. Bu hafta sizin falınız bu şekilde aslında gördüklerimi size iletmeye çalıştım. Hayrınız olanlar yolunuza ışık tutsun sevgili dostlar. Bu haftalıkta benden bu kadar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.